10 Haziran gününden merhaba. 10 Haziran Perşembe günündeyiz ve İkizler Burcu'ndaki yaşanacak olan, öğle saatlerinde gerçekleşecek olan güneş tutulmasında enerjisini artık bizimle beraber olduğu ve gümbür gümbür hissettiğimiz bir gün teması içerisinde olduğumuzu gösteriyor gökyüzü. Şimdi bu güneş tutulması ile ilgili video aslında Instagram canlı yayınını cumartesi akşamı yaptığım yayını YouTube'dan da yayınladım. İzleyenleriniz olmuştur ya da şimdi izlemek istersiniz bilemiyorum. Orada detaylı bir şekilde anlattım. Ama orada izleyemeyenler, kaçıranlar ya da ay hiç oraya dönüp bakamam <laughs> diyenler için gene ufaktan bir değineceğim. Bugün İkizler Burcu'nda yaşanacak olan güneş tutulması bir yeni ay. Güneş tutulmaları yeni ay döneminde olur. Ve bu yeni ay, yani bu tutulma kuzey ay düğümü dediğimiz göstergenin tarafında olacak. Bakın birkaç hafta önce Yay burcunda bir ay tutulması yaşadık. O güney ay düğümü tarafında oldu. Orada biraz daha geçmişe dönük bir enerji vardı, biraz daha kayıplar vardı, biraz daha sorgulama enerjisi vardı. Özellikle geçmişi sorgulamak gibi. Şimdi buradaki enerji kuzey ay düğümü ve biraz daha geleceğe dönük hedefleri belirlemek, hayata daha farklı bir bakış açısı içerisinde olmak, yeni başlangıçlar yapabilmek için o enerjiyi bulma temasını daha güçlü ortaya çıkaracak. Şimdi güneş tutulmasının yöneticisi Merkür. İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür olduğu için güneş tutulmasının da yönetici gezegeni Merkür. Merkür kendi burcunda retro. Tutulmanın yöneticisinin tutulmanın yaşandığı burçta retro olması ister istemez yaşamımızdaki her mevzuda sorunların çıkabilecek olduğunu, engellerle karşılaşabilecek olduğumuzu, bu tutulmanın yeni başlangıç yapmak için değil, belki de yarım kalan bir şeyleri tamamlamak, yüzleşmek ve aslında gördüğümüz, algıladığımız hiçbir şeyin bizim gördüğümüz ve algıladığımız gibi olmadığına dair de bir enerjinin ve farkındalığın uyanacak olduğuna işaret ediyor. Yani bu tutulma bize şunu söylüyor. Değişime karşı direnme, değiş ama bununla beraber gördüğün şeyin de ne kadar gerçek, göründüğü gibi olduğuna da emin ol diyen bir enerji. İkizler Burcu'nda bu Tutulmanın gerçekleşecek olması, evet, iletişim, zihin, istikrar ve güveni aradığımızı anlatacak ama yönetici gezegeninin retro olması iletişimde karışıklık, zihinde karmaşıklık, dalgınlık, unutkanlık, istikrar ve güven konularında da biraz sallantıların olacak olduğunu, bu temaları bulmakta zorlanacak olduğumuzu gösteriyor. Karşımıza gelen her konuyu mesela ya da her durumu ya da söylenen bir şeyler varsa birkaç kere kontrol etmek, hemen aa duydum deyip inanmamak, hemen bir yorumda bulunmamak gibi bir temayı anlatacak. Tutulmanın meydana geldiği İkizler Burcu astrolojide ulaşım, eğitim, ticaret, iletişim, medya, gazetecilik, kardeşlerimiz ve yakın çevremizi anlatır. İşte bu alanlarda, bu konularla ilgili aslında tutulma anının haritasında tutulma 9. evde meydana geliyor. Bu da uluslararası konular, hukuk, akademik konular, uluslararası yolculuklar, seyahatler gibi konuların biraz daha Türkiye'nin gündeminde olacak olduğunu anlatıyor. Turizm, seyahat, eğitim konuları ile ilgili karmaşalar yaşanabilir mesela. Medya, basın, yayın ve gazetecilikle ilgili önemli konular gündeme gelebilir. Yalnız burada dikkatli olunması gereken şey ne? Burada tutulmanın etkisinde Neptün var. Tutulma derecesine sert bir açı yapıyor Neptün. Bu da dalgınlık ve konsantrasyon bozukluklarını, bunlardan kaynaklı kazalar, sakarlıklar olabileceğini anlatan bir gösterge. Çünkü Mars da 29 derece Yengeç burcunda. O da yarın Aslan burcuna geçecek. 29 dereceler bizim için astrolojide analitik derecelerdir. Sorunlu derecelerdir. Mars'ın 29 derecede olması ve tutulma enerjisini de etkileyen bir enerjide ve yerleşimde derece bazında olması ister istemez öfke, gerginlik, ani patlamalar, kazalar, sakarlıkları da beraberinde getirecektir. Hiç kimseye ani fevri çıkışlarda bulunmayın. Ağzınızdan çıkan her söze iki kere akıl süzgeçinizden geçirerek konuşmaya özen gösterin.
Huzursuzlukların, tartışmaların, agresyonların artması demek. Özellikle ego çatışmaları, egosal davranışlara karşı dikkatli olunması gerektiğinin vurgusunu yapan bir tutulma enerjisinden bahsediyoruz açıkçası. O yüzden biraz daha bunlara dikkat etmemiz gerektiğinin vurgusunu yapıyor. Şimdi retro gezegenler bireysel anlamda yeni olanın ortaya çıkması demek değildir. Daha çok geçmiş konuların gündeme yeniden gelmesi, özellikle geçmişte çözülemeyen, halledilemeyen konular varsa bunların tekrardan ele alınmasını ve bunlarla ilgili artık bitişlerin yaşanması gerektiğini anlatır. Özellikle bu tutulmanın etkisinde. İşte Merkür-Neptün arasındaki ve Neptün'ün tutulma derecesine zorlu bir açı yapacak olması, kandırılma, aldatılma, sahtekarlık, belirsizlik, hava karışıklıkları, bilgi kirliliği, yalanlar, iftiraların ön plana çıkacak olduğunu anlatıyor. Skandal ve ifşalar, hayal kırıklıkları yaşanması, kayıplar verilmesi gibi bir enerjinin çalışacak olduğunu anlatan bu görünüm ister istemez mesela niyetimizle ilgili de sınandığımız bir enerji. Yani senin niyetin iyiyse olumlu anlamda bu niyetinin tutulma sonrasındaki çalışacak olan enerjide sana yansıyacağını ama kötü niyetliysen de cezasının çok ağır olacak olduğunu gösterecek mesela. İnandığımız, sıkı sıkıya bağlı olduğumuz konularla ilgili doğruluğunu kendi içimizde tartışıyor olacak olduğumuz bir enerjiyi de çalıştıracak. Neye inanıyorum ya da inandığım şey ne kadar bana hizmet ediyor? İnanmalı mıyım gerçekten diye böyle bir bakış açısı içerisinde olabileceğimizi de anlatıyor. Tabii ki ilişkilerimiz de etkilenecek. İlişkiler, aşk hayatımızla ilgili yaşanabilecek, karşılaşabilecek olduğumuz sorunlar, karmaşıklıklar, belirsizlikler söz konusu olabilir. Aile içindeki konulara dikkat, bunlarla dikkat edilmesi gerekiyor. İlişkilerinizde mesela çok ani fevri davranmayın. İlişkilerle ilgili önemli kararlar almayın. Önemli kararlar almak adına uygun bir süreçte olmadığımızı gösteriyor gökyüzü. Neptün var işin içinde mesela. Bu tutulma sırasında sezgilerimiz biraz daha güçlü çalışacak olduğu için rüyalarınıza dikkat edin. Haberci rüyalar görebilirsiniz. Satürn, Uranüs arasındaki karede bu tutulmanın gene enerjisi anlamında etkili. Burada açıkçası Biraz daha bir şeylerle ilgili farklı bir şeylerin olabileceğini, kalıcı bir şeyleri hayatımızda var etmeye çalışırken zorlanabilecek olduğumuzu anlatırken, bakın bu tutulma Türkiye'nin 12. evinde gerçekleşiyor. Astrolojide 12. ev gizli saklı konuların yaşandığı, gizli düşmanların olduğu, bizim kontrol edemediğimiz alan demektir. Yani bize bu tutulma şunu anlatıyor. Güneş tutulmasıyla beraber gizli düşmanlıkların, bazı bilgilerin, durumların ifşa edilecek olduğunu, bugüne kadar halktan saklanan, çünkü astrolojide, dünya astrolojisinde ay halkı gösterir ve Türkiye'nin haritasında ay 12. evde. Halktan gizlenen, saklanan ne kadar bilgi varsa bunların ortaya çıkacak olduğu bir enerjiyi anlatıyor. Skandallar duyacağız. Bazı skandal haberleri okuduğumuz, gördüğümüz ve izlediğimiz durumların olacak olduğunu anlatıyor. Hastaneler, sağlık sektörü, şu anda yaşamış olduğumuz Covid ve aşı ile ilgili tedaviyi bulucu. Neden? Onu da söyleyeyim. Çünkü Jüpiter balıkta bundan dolayı şifa enerjisini çalıştırdığı için güzel haberler alabiliriz. Ama sayılarda, artışlarda bir azalma beklemeyin. Orada bir azalma beklemiyorum ama ilaç, aşı gibi tedaviyi destekleyici olan ilaçların, aşıların daha çok gündeme gelecek olduğu bir dönem. Bununla beraber devlet yöneticileri, meclis ya da mecliste yaşanacak olan durumlar, iktidar ve muhalefet arasında yaşanabilecek gerginliklerin daha fazla ortaya çıkacak olması ve ekonomide zorluk, işsizliğin artması, grevler mesela gündeme gelebilir gibi önümüzdeki bu 6 aylık süreçte maalesef bu etkiler altında kalacak olduğumuzu gösteriyor. Çünkü bu tutulma kadersel değişimi anlatan bir tutulma. Türkiye haritasının da oldukça etkili bir alanında gerçekleşecek olması artık Türkiye'nin de kadersel anlamda bir değişime girdiğini, girmeye başladığını ve bu hareketlenmenin de olduğunu gösteriyor. Bu süreçte biraz paraya ve finansal anlamdaki kaynaklarınıza dikkat edin lütfen. Çok fazla açılmamaya, risk almamaya özen gösterin. Gereksiz harcamalardan uzak durmaya özen göstermemiz gereken bir süreçte olduğumuzu anlatıyor.
Kanalda var 10 Haziran güneş tutulmasıyla ilgili videoda bahsetmiştim ama gene bahsedeyim. Bir de burçlar üzerinden gidelim. Onu da es geçmeyeyim. Sizleri kırmayayım, üzmeyeyim. Şimdi doğum haritanızda İkizler Burcu hangi hayat alanınıza denk geliyorsa siz bu tutulma enerjisini o hayat alanınızın etkili olmasıyla yaşayacaksınız. Yani mesela Koç ve yükselen koçlar başlıyoruz. Bu tutulma sizin kısa seyahatler, yabancılarla ilgili işleriniz, eğitiminiz, kardeşleriniz, akrabalarınız, uluslararası yapmış olduğunuz işler varsa, hukuk konuları varsa, eğitim ya da akademik kariyeriyle ilgili bir şeyler yapanlarınız varsa işte bu alanınızın biraz daha ön planda olacak olduğu bir enerjiyi çalıştırıyor. Fakat burada dikkatli olmanız gereken şey ise Merkür'ün retro olması. Yani yönetici gezegeni tutulmanın Merkür retro. Bu da işte bu konularla ilgili iptaller, aksaklıklar, engellenmelerle karşılaşabilecek olduğunuzu anlatıyor. Şimdi Mayıs ayında biliyorsunuz Jüpiter Balık burcuna geçti ve Balık burcu sizin 12. evinizde. Bununla beraber işte bu tutulmayla beraber ve Jüpiter'in Balık burcundaki yerleşimiyle beraber de biraz daha bilinçaltı konular, ruhsal ve spiritüel çalışmalar içerisinde olabilirsiniz. Biraz daha psikolojinizi, kendinizi iyi hissedebilecek olduğunuz, kendinizi iyi hissetmenizi sağlayacak olduğunuz çalışmalarda yapmanız için faydalı olacaktır. Gelelim boğa ve yükselen boğalara. Şimdi kazançlarınız ve ek gelirlerle ilgili bir alan çalışacak olduğu için yeni fırsatlar, ek gelirler, kazancınızda artış durumları söz konusu olabilir. Fakat bununla beraber dikkatli olmanız gereken ne? Merkür'ün retro olduğunu unutmayın. Maddi konularla ilgili dikkatli olmanız gerektiğini anlatıyor. İmza atmanız gereken konularda Merkür retrosunu beklemeniz gerektiğini sakın unutmayın. Her zaman olduğu gibi iyice düşünüp doğru kararlar vermeniz için biraz daha Temmuz ayını beklemeniz gerektiğinin vurgusunu yapıyor gökyüzü. Bununla beraber banka, kredi, miras konuları varsa bu konuların gündeminize gelmesi ama bu konularda yaşanabilecek gecikmelere karşı da dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor. Aynı zamanda sosyalleşmek, farklı gruplara dahil olmak, bu gruplar içerisinde yeni kişilerle tanışmak ve arkadaş çevrenizi geliştirmek, onlarla bir arada olmak ve eğlenceli aktivite geçirmek adına da gene bu tutulma enerjisini kullanabilirsin diyor gökyüzü sizlere. Gelelim ikizler ve yükselen ikizlere.
Tabii ki başrolde sizler varsınız. Sizin burcunuzda yaşanacak olan bu tutulma kendinizle ilgili bırakmak istediğiniz ne varsa bunları artık bırakmanız gerektiğine dair bir enerjiyi çalıştırıyor olacak. Yenilikler yapmak isteyebilirsiniz. Kendinizle, hayat akışınızla, hayattan beklentilerinizle, hedeflerinizle ilgili artık ilişkileriniz, kariyeriniz, evliliğiniz, ilerlemek istediğiniz yol neyse bunlarla ilgili artık değişim enerjisinin tetiklendiği bir döneme giriyorsunuz. Fakat yönetici gezegeniniz Merkür gene sizin burcunuzda retro olduğu için bu konularla ilgili biraz kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Gel gitti bir ruh hali içerisinde olabilecek olduğunuz gibi yapacağınız yeni bir yenilik için karar vermek ama sonrasında harekete geçmek için de uygun bir dönemde olduğunuzu unutmayın lütfen. Kariyerinizde başarı, terfi, yükselişlerin olabilecek olduğu bir enerjinin etrafınızda olmaya başlamasıyla beraber özellikle otorite figürleriyle aranızdaki ilişkileri de derlemek, toplamak, düzenlemek ve onlardan destek görmek adına da güzel gelişmelerin olduğu da bir sürece giriyorsunuz. Gelelim yengeç ve yükselen yengeçlere. Şimdi bu tutulma biraz daha sizin ruhsal şifalanmayla ilgili bir enerjide olmanız gerektiğini anlatacak. Ama aynı zamanda iş ve sağlıkla ilgili bir gündem söz konusu olabilir. Bilinçaltı çalışmaları yapabilirsiniz. Ruhsal, spiritüel çalışmalar, kendinizi geliştirmek istediğiniz alan, korkularınız, endişeleriniz ve yüzleşmek ve bu vesveselerden, kuruntulardan kurtulmak adına da gene bu enerjiyi kullanabilirsiniz. Günlük rutin işlerinizde bazı aksamalar, gecikmeler olabilir. İletişim kurmakta biraz zorlanabilirsiniz ya da anlaşılmıyorum, söylüyorum söylüyorum ama kimse beni anlamıyor gibi bir enerjide de olabilecek olduğunuza işaret ederken önünüzde, gündeminizde var olan bir hukuksal konu varsa bununla ilgili de olumlu bir sonucun gelmesi ya da gelebilecek olması potansiyelini de unutmayın lütfen. Aynı zamanda yurt dışı bağlantılı iş yapanlarınız varsa yabancı ülkelerle kurulabilecek bağlantılarla beraber yeni bir ortaklık da gündeminize gelebilir diyor gökyüzü sizlere. Gelelim aslan ve yükselen aslanlara. Arkadaş ortamınız, sosyal çevreniz, hayattan beklentileriniz, umut ettiklerinizle ilgili ama aynı zamanda kariyerinizden elde ettiğiniz gelirler biraz daha gündeminizde olacak. Bu konuların tamamıyla ilgili yeni bir yenilik durumu söz konusu olacak ama burada Merkür'ün retro olduğunu unutmayın. Yeni bir başlangıç ve harekete geçmekten çok ay sonundaki Merkür retrosunun bitmesini beklemenizin de faydanıza olacağını söyleyebilirim açıkçası. Kararlarınızı aceleci davranmamanız gereken bir enerjiyi anlatırken arkadaşlarınızla iletişiminizde ufak çaplı sorunlar, yanlış anlaşılmalar, kırgınlıklar, hayal kırıklıkları olabilecek olduğu gibi aynı Borçlar, krediler, nafaka, eş ve ortaklaşa gelirlerden elde ettiğiniz gelirlerle ilgili de olumlu gelişmelerin olduğu da bir döneme giriyorsunuz. Gelelim Başak ve yükselen Başaklara. Kariyerinizde kadersel anlamda gelişmelerin olacak olduğunu anlatıyor. Yükselme, terfi, maaş artışları gibi durumlar söz konusu olabilecek olduğu gibi özellikle otorite figürleriyle iletişiminizin daha yoğun olduğu bir sürece giriyorsunuz. Kariyerinizle ilgili teklifler, yeni teklifler, iyi iş değişimleri gündeme gelebilir. Karar vermek adına Merkür Retrosu'nun bitmesini bekleyin lütfen. Burada karar vermekte zorlanacaksınız. Hatta birkaç şık arasında falan kalabilirsiniz. Açıkçası doğru şıkkı karar vermek adına ay sonunu bekleyin. İşverenleriniz ya da otorite figürleriyle aranızda yaşanabilecek iletişimsel problemlere dikkat. İletişimde kullanmış olduğunuz kelimelere, sözlere dikkat etmeniz gerekiyor. Ve ebeveynlerinizle ilgili bazı konular gündeminize gelebilir. Mesela babanızın rahatsızlığı gibi ya da onun iş hayatıyla ilgili yaşanan bir durum söz konusu olabilecek olduğu gibi aynı zamanda ikili ilişkiler alanınızın da desteklendiği, ilişkiniz varsa evliliğe gidebilecek olduğunuzu ya da yeni bir tanışma içerisinde olup bir ilişkiyi duygusal ve romantizme taşıyıp da bir ilerleme içerisinde olabilirsiniz. Ya da çocuk sahibi olmak isteyenleriniz varsa da bununla ilgili de harekete geçebilecek olduğunuzu gösteriyor. Gelelim terazi ve yükselen terazilere. Yurt dışı bağlantılı işler, yabancı sektör, yurt dışına seyahat, yabancılı bağlantılı işler gibi eğitim programları, akademik kariyer, eğitim alanınızla ilgili bu tutulma sizi biraz daha aktif hale getirecek açıkçası. Hukuksal bir sorununuz ya da gündeminiz varsa bu konuyla ilgili yeni bir haberin gelmesi ama sizden yana gelecek olan bu haberle beraber de rahat nefes almanızı sağlayacaktır. Merkür'ün retro olduğunu unutmayın. Bu bahsetmiş olduğum alanlarda aksaklıklar, engellenmeler gibi bir enerji de çalışabilir. O yüzden bu alanlarla ilgili bir karar almak, ilerleme içerisinde olmak ve bir hedef belirlemek istiyorsanız biraz daha ay sonunu beklemenizi tavsiye ediyorum açıkçası. Rutin günlük işlerinizin daha yoğun bir döneme girdiğini anlatıyor gökyüzü. Yoğun bir tempoda olabilirsiniz. İş hayatınızdaki yoğunlukla beraber ama kazançlarınızın artacak olduğu bir döneme giriyorsunuz. Hem bedensel hem ruhsal olarak da biraz daha sağlığınıza da dikkat etmeniz gerektiğinin vurgusunu yapacak gökyüzü sizler adına. Gelelim akrep ve yükselen akreplere. Krediler, alacaklar, nafaka, vergi gibi alanlarınızda yaşanacak olan bu tutulma etkisiyle beraber bu alanlarda bir yenilenmeye gidebilecek olduğunuz gibi bu ödemeleri de unutmamanız gerektiğini anlatacak. Ama borç verdiniz mesela, uzun zamandır o borçla ilgili size bir türlü geri dönüşler olmuyor. Bu dönüşü alıp borçların kapanma dönemini daha anlatıyor. Ortak kazanımlar, eşinizin gelirleri ve kendi kazançlarınızla ilgili yaşanabilecek gelişmelerin de olacak olduğunu gösteren bu tutulmayla birlikte bu süreçte akışta kalmanız gerektiğinin de vurgusunu yapıyor gökyüzü sizler adına. Bu dönemde aşk hayatınız artık canlanmaya başlayabilir. Yeni bir tanışma durumunun söz konusu olmasıyla beraber hayatınızda bir flört enerjisinin, yeni bir tanışmayla beraber ilişkiye başlama durumunun söz konusu olacak olduğunu anlatırken çocuk yapmak isteyenlerinizin çocukla ilgili harekete geçebilecek olduğunu, hobilerinizle ilgilenmek, kendinizi o alanda geliştirmek adına da adımlar atabilecek olduğunuz gibi ilişkinizi, var olan ilişkinizi biraz daha sorgulamak, belki geleceğe dönük bir şeyleri hareketlendirmek istemeniz adına da gene bu tutulma enerjisini kullanabilirsin diyor gökyüzü sizler adına. Gelelim yay ve yükselen yaylara. Şimdi evlilik, ortaklıklar ve ilişkiler alanınızda gerçekleşecek olan bu tutulma, özellikle ortaklık düşünüyorsanız bu konuyla ilgili önünüzde şans ve fırsatların çıkacak olduğunu ama bu konuyla ilgili harekete geçmek adına hareket etmemeniz gerektiğini söylüyor. Neden? Çünkü Merkür Retrosu var. Burada biraz daha sorgulayan, detaylandıran bir bakış açısında olun. İlişkinizi, evliliğinizi, ortaklıklarınızı. Açık düşmanlıklarınızla bir yüzleşme içerisinde olacak olduğunuz gibi eğer ilişkiniz sağlamsa evlilik kararı alabilecek olduğunuzu ama ilişki sağlam değilse bir ayrılığın söz konusu olabilecek olduğunu gösteriyor. Yeni bir tanışma ile beraber de bir ilişkiye başlama durumunuz da söz konusu olabilir. Ev almak, taşınmak, şehir değişikliği ya da aile konularıyla ilgili de desteklendiğiniz bir süreçte olduğunuz için eğer bu tarz değişiklikler yapmak istiyorsanız da bu tutulmanın enerjisini siz desteklediğini söyleyebiliriz. Gelelim Oğlak ve yükselen Oğlaklara. Günlük rutininiz, iş hayatınız, arkadaşlarınız ve bunlarla beraber sağlık göstergelerinizle ilgili konular gündeminizde olacak gibi görülüyor. Yeni bir işin gündeminize gelmesi ya da var olan işinizde değişiklikler, yenilikler söz konusu olabilir. Ama Merkür'ün retro olduğunu unutmayın. Bu tarz bir değişiklik yapmak için biraz daha ay sonunu beklemenizle beraber iş ortamınızda yeni birileriyle tanışmak ve yoğun bir tempoda olmakla beraber yetkilerinizin de artacak olduğu bir sürece giriyor olacaksınız.
İş ortamınızda yaşanabilecek iletişime karşı dikkatli olun. Burada doğabilecek iletişimdeki aksaklıklar ister istemez kırgınlıkları, yanlış anlaşılmayı ve tatsızlıkları beraberinde getirecektir. Ama bununla beraber yakın akrabalarınız, çevreniz, kardeşlerinizle olan alanda da onlardan gelecek olan destekler ya da kısa yerlere yapacak olduğunuz seyahatler adına da gene bu tutulmayı enerjisini çok rahat hayatınızda kullanabilirsin diyor gökyüzü sizler adına. Evet, gelelim kova ve yükselen kovalara. Şimdi bu tutulma sizin aşk ve çocuklar alanınızda gerçekleşecek olduğu için eğer bekarsanız ve hayatınızda kimse yoksa yeni bir tanışma durumunuz söz konusu olabilecek olduğunu anlatıyor. Eğer ilişkiniz varsa ilişkiyi bir tık daha evliliğe taşıma durumu, çocuk sahibi olmak istiyorsanız da çocuk sahibi olmak adına harekete geçebilecek olduğunuzu gösteriyor. Ya da eski sevgilileriniz ortaya çıkabilir. Çünkü Merkür Retro, bu da eskide kalan tamamlanamamış bir hikayenin tekrardan gündeminizde olacak olduğunu anlatırken çocuklarınızla ilgili iletişime dikkat, var olan ilişkide iletişime dikkat. Merkür'ün retro olması iletişimle ilgili yaşanabilecek aksaklıklar, hayal kırıklıkları ve yanlış anlaşılmaların da söz konusu olabilecek olduğunu anlatırken kazancınızın, gelirinizin artacak olduğu bir dönem ve bu konuda kazancınızı arttırabilecek yeni gelişmeler, projelerin de olacağını ve bunların da önem kazanacak olduğu bir sürece giriyor olduğunuzu gösteriyor. Gelelim balık ve yükselen balıklara. Aile ve ev konularıyla ilgili ilgileneceksiniz ama biraz da kariyeriniz de ön plana çıkacak. Yani ikisi arasında kalabilecek olduğunuz bir enerji. Aile içerisinde güzel haberler söz konusu olabilir. Gayrimenkul alımı, satımı, ev değiştirmesi, evin içini değiştirmek, dekore etmek gibi aklınızdan geçen bir şeyler varsa bunları organize etmeye başlayabilirsiniz. Merkür Retrosu'nun bitmesiyle beraber de bunları hayata geçirebilirsiniz. Bu konularla ilgili başlangıç yapma teması biraz daha hayatınızda olacak olduğu için kendinizle ilgili geliştirmek istediğiniz, kendiniz adına şanslı olacak olduğunuz bir dönem, bolluğun, bereketin artacak olduğu bir dönem. Ama kendinizde yapmak istediğiniz değişimler varsa da yine bu değişimler adına da desteklendiğiniz bir sürecin de içinde olduğunuzu gösteriyor gökyüzü sizler adına. Evlilik kararı, yeni bir ilişkiye başlamak, çocuk sahibi olmak adına da adım atmak istiyorsanız gene bunları gerçekleştirebilirsin diyecek gökyüzü sizlere. Evet, tutulmanın etkisiyle beraber bilgi alışverişinin artacak olduğu bir enerji ama Merkür'ün retro olduğunu unutmayın sakın.
Herkesin söylediğine inanmaktan çok kendi bildiğimize güvenmemiz gereken bir enerji işaret ediyor. Çünkü tutulmanın enerjisine Neptün'ün kare açı, olumsuz açı yapacak olması ister istemez bize gelecek olan haberlerin ya da duyacak olduğumuz haberlerin yanıltıcı olabilecek olduğunu, spekülatif haberlerle kayıplar verebilecek olduğumuzu anlatırken yanılmak, aldanmak, belirsizlik, dalgınlık enerjisi, kayıp verme durumu olduğu için kazalara, sakarlıklara karşı da dikkatli olmamız gerektiğinin vurgusunu yapıyor açıkçası. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlık, huzur, mutlulukla geçsin. Lütfen bol bol şifa çalışması, ruhsal ve spiritüel çalışma içerisinde olmaya özen gösterelim. Bu çalışmalarla beraber tutulmanın enerjisini de kolektif anlamda yumuşatabilecek olduğumuzu düşünüyorum. Önce bütünün sonra bizlerin hayrına olacak şekilde tutulmanın da hepimize sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.